Gövde kaslarımı kasarak sabitlemeye çalışacağım. Ana nokta sabitlemek, yani kendimizi, kolumuzu savurmakla birlikte. Hadi bakalım hızlanalım şimdi. Koş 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 koş. Ve yapabildiğin kadar hızlı yapıyorsun ve sabit durmaya devam et. Karnınız da kasılacak. Devam. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Huh. Bravo hocam. <laughs> Evet, şimdi biraz yerde hareket edeceğiz. Minderlerimizi yerleştirdik ve sırt üstü yatış pozisyonuna gidiyoruz ve aynı zamanda dumbbell'ları da alacağım. Hem vücut ağırlığımı kullanacağım hem de dumbbell'ları. Dumbbell'ları doksan dereceye götürdüm. Yumruklarım tavanı gösteriyor. Belimi biraz yere doğru bastırdım. Yani pelvisimi, leğen kemiğimi geriye doğru yuvarlamış oldum. Göğüs kafesim kapalı. Yani karın duvarının gergin. Sağ ayağını ve sol ayağını sonra tabletop pozisyonuna kaldırıyorsunuz. Şimdi bu pozisyonda ilk e, yapacağımız hareket kolu sağ ve sol olarak yukarıya götürmek. Solu yukarıya götürdük. Kaldır. Sağı kaldırdım. Kulağımın yanına doğru kolumu dümdüz bir şekilde götürmeye çalışıyorum. Sol. Kaldır ve sağ. Kaldır. Bu arada tabii odak noktam az önce yaptığım e, pelvisin geriye yuvarlandırma hareketi. Yani geriye yuvarlayıp orada tutmaya çalışıyorum. Aynı zamanda göğüs kafesim de kapalı. Çünkü kol yukarıya gittikçe göğüs kafesi bu şekilde açılacaktır. Bunu istemiyoruz. İyice karın duvarını sık. Şimdi bir hareket daha ekleyeceğim. Sağı yukarıya götür ve tut. Aynı anda sol bacağını uzat. Biraz koordinasyonu yüksek şimdi hareketin. Hep çapraz olacak yani. Ve ikisini de geriye çek. Kollar doksan derece, ayaklar yine tabletop pozisyonda. Sol kolu yukarıya götür sadece. Ve şimdi sağ bacağını uzat.